Hep aynı işlemeler, aynı sütunlar ya. Nereye gidersen git bak. Romalı bir amcan şuraya seleye toprak testinin parçalarını koymuş. Utanmıyor buraya onlar atma. Burası da stadyum. Buradan top aşağı bir kaçtı mı köleleri koş tutturuyorlar buradan. Aşağıdan top alıp geliyor. Şurası az önceki stadyum. Buralarda böyle ocaklık yapmışlar. Maçtan çıktıktan sonra burada mangal yakıyorlar işte. Roma kralının bok işim var burada dağda bayırda bilmem. Fıstık gibi ovalar varken Burdur Ovası, Yeşilova, Konya. Soluk soluğa kaldım şuradan çıkarken amına koyayım. Gerçi bu kral kendi mi yürüyecek burada? Köleleri sırtına alıp götürüyordur. Aha buraya gideceğim diyordur köleler. Padişahım çok yaşa. Sırtını alıp geliyordur buraya. Roma kralı şuraya bir güvercin kümesi yaptıralım demiş. O zaman marangozluk gelişmediği için taşlardan buraya bir güvercin yuvası yapılmış. Şurası böyle şehrin kendisi. Şehrin kendisi. Burası da Aşıklar Tepesi. Roma kralının canı sıkıldığında iki bir alıp oturduğu yer.